Devletleri, Çin ve Avrupa Birliği bu işin liderliğini üstlenmiş vaziyette. Biz de Türkiye olarak geleceğin teknolojilerinde söz sahibi olabilmek ve bu hızlıca gelişen dijital dönüşüm sürecinde söz sahibi olabilmek, ekonomimizle birlikte bütün iş yapış biçimlerimizi değiştirebilmek, dünya ile uyumlu ve rekabetçi haline getirebilmek için yapay zeka teknolojilerine aslında yatırım yapıyoruz. Bu alanda çalışmalar yürütüyoruz. İşte ulusal yapay zeka stratejimizle birlikte önümüzdeki 5 yıllık dönemde Türkiye'de neler yapmayı hedefliyoruz, neleri başarmayı hedefliyoruz ve hangi kaynakları nasıl yönlendirerek Türkiye'yi yapay zeka alanında daha etkili bir noktaya taşıyabiliriz. Bunun bütün süreçlerinin anlatıldığı, hedeflerinin belli edildiği bir strateji belgesi. Bunun için çok önemli. Önümüzdeki 5 yıllık süreçte Türkiye'de gerek özel sektör olsun, gerek kamu sektörü olsun, bütün süreçler bu strateji dokümanının penceresinden bakılarak yapılacak. Bu manada çok önemli bir iş yaptığımızı söyleyebilirim.
Tabii özellikle istihdam tarafında güçlü hedeflerin olduğunu görüyoruz. Yine gayri safi yurt içi hasılaya %5'lik bir katkısı var. İnsan kaynağının önemini sizden dinlemek isterim özellikle.
Evet, biliyorsunuz teknoloji tabanlı işlerin olmazsa olmazı insan kaynağı. Eğer insan kaynağınız varsa bir şeyler yapabilirsiniz. İnsan kaynağınız yoksa hiçbir şey yapma imkanınız yok. İşte yapay zeka teknolojilerinde de başarılı olabilmenin yolu stratejide de belirttiğimiz gibi insan kaynağına yatırım yapmaktan geçiyor. Biz bu alanda çalışan insan sayımızı arttırmak istiyoruz. 2025 yılında yapay zeka teknolojilerinde çalışan insanımızın sayısını 50 bine ulaştırmak istiyoruz. Şu anda hali hazırda üniversitelerimizde yapay zeka bölümleri, yüksek lisans ve doktora alanında yapay zeka programları açılıyor. İşte önümüzdeki 5 yıllık dönemde yine yapay zeka alanında yüksek lisans ve doktora yapmış insan kaynağımızı da 10 bine ulaştırmak istiyoruz. Tabii yapay zeka teknolojilerinin yaygınlaşması dediğimiz gibi bütün iş yapış biçimlerini değiştiriyor. Bir takım mesleklerin, işlerin ortadan kaybolmasına sebep olurken yeni iş alanlarının da doğmasına sebep oluyor. İşte aslında iş gücümüzün dönüşümüyle ilgili de yapay zeka teknolojilerinin getirdiği yenilikleri biz şu anda uyguluyoruz. Burada Milli Eğitim Bakanlığımız, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı olarak biz Türkiye'de iş gücünün dönüşümünün hızlandırma programı diye Dünya Ekonomik Forumu'yla birlikte bir program başlattık. Burada gelecekte ihtiyaç duyulan mesleklere Şu gençlerimizin yönlendirilmesi, bu alanda yatırımlar yapılması ile ilgili ciddi bir program yürütüyoruz. Burada da yeni çıkan mesleklerde gençlerimizi, vatandaşlarımızı yetiştirerek yeni istihdam alanlarının oluşmasının önünü açmaya çalışıyoruz. Tabii şu korkudan vazgeçmek lazım. Acaba yapay zeka teknolojileri, robotlar yaygınlaştıkça ben işsiz mi kalacağım? Evet, bir takım meslekler ortadan kaybolacak ama bunlarla birlikte çok daha yeni ve çok daha fazla meslekler ortaya çıkacak. Bizim bu alanlara odaklanmamız gerekiyor.
Evet. Daha kreatif alanlara odaklanmamız gerekiyor dediniz. Efendim, stratejide 24 amaç ve 119 tedbir bulunuyor. Tabii daha önce Türkiye'nin yapay zeka alanında çalışmaları vardı fakat hedefleri yoktu. Öncelik ve hedefler konusunda sizden biraz hangi hedeflerin ön plana çıktığını dinlemek isterim.
6 tane önceliğimiz var. Birinci önceliğimiz yapay zeka uzmanı ve istihdamını artırmak. Bu bizim için olmazsa olmaz. İkinci önceliğimiz araştırma, girişimcilik ve teknolojik yatırımları arttırabilmek. Bundan dolayı da yeni küçük firmalara bir fonlama ekosistemi oluşturup küçük startupların desteklenmesi sağlanacak. Üçüncü önceliğimiz yapay zekasının olmazsa olmazı can suyu veridir. Kaliteli veriye ve teknolojik altyapıya ulaşım bizim için çok önemli. Bu anlamda da her startup'ımızın teknolojik altyapıya, o işlem gücüne ulaşması imkanı olmadığı için ortak bir yapay zeka ekosistemi oluşturacağız ve burada startuplarımız işlem gücünü kullanabilecek. Önemli şeylerden birisi uluslararası işbirliği. Çünkü sadece kendi verinizle çok düzgün bir yapay zeka algoritması üretmemiz bazen doğru olmayabiliyor. Dünyadaki bütün verileri kullanabilir olmanız gerekiyor. Ondan dolayı da ulusal anlamda işbirlikleri olmazsa olmazımız. Son olarak da iş gücü ve yapısal dönüşüm. Bu dönüşümü gerçekleştirebilmemiz için de şunu unutmamız gerekiyor. Bizim 7'den 70'e herkesin yapay zeka konusunda farkındalığının artması gerekiyor. Bu bizim bir gelecek için bir fırsat, bizim için bir tehdit değil.
Evet, tabii Sayın Bakanım, bu strateji Türkiye'nin yapay zeka ekosistemine hiç kuşkusuz katkısı olacaktır ama Ar-Ge ve inovasyon kültürünün yaygınlaşmasına da sizce ne gibi katkılar olacak?
Evet, tabii şu anda bizim her konuşmamızda aşağı yukarı belirttiğimiz bir husus var. Biz Türkiye'yi katma değerli üretim yapabilen bir ülke haline getirmek, bu alandaki kabiliyetlerini arttırmak istiyoruz. Ve bunu yapmanın yolu da Ar-Ge'ye ve inovasyona yatırım yapmaktan geçiyor. Biliyorsunuz biz iktidara geldiğimizde Türkiye'de bir Ar-Ge ekosistemi yoktu dersek herhalde yanlış söylemiş olmayız. 19 senede Ar-Ge ve inovasyon ekosistemine çok ciddi yatırımlar yaptık. Biz iktidara geldiğimizde Türkiye'de sadece 5 teknopark vardı. Şu anda 87 teknoparkımızda 5500 firmamız faaliyet gösteriyor.
Yerinde Ar-Ge ve tasarım yaptığınız tasarım merkezleri ve Ar-Ge merkezleriniz var. Bu uygulamayı ilk biz bahsettik. Şu anda 1500'den fazla firma kendi şirketleri bünyesinde kendi Ar-Ge'sini, tasarımını gerçekleştirebiliyor. Bunun yanında çok ciddi altyapıları biz ülkemize kazandırmış olduk. Üniversitelerimizin sayısını bu dönemde 3'e katladık. İşte tüm bunlara baktığımızda aslında biz katma değer üretmenin yollarını döşemiş olduk. Şu anda elde ettiğimiz başarılar, gördüğümüz başarılar da aslında yaptığımız bu yatırımların karşılığı. İşte geçen seneden beri teknoloji tabanlı Türk firmalarının nasıl unicorn olduğunu konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Dünyada unicornlarımız, Turcornlarımız ses getiriyor. İşte yapay zeka alanında da aslında müthiş bir potansiyel var. Sadece bir alana odaklanarak değil, yapay zekayı kullanarak bütün sektörlerde çok farklı işlere imza atabilirsiniz. Çok farklı uygulamalar geliştirebilirsiniz. İşte yapay zekayı kullanabilen, üretebilen insanlarla birlikte aslında biz tüm sektörlere yapay zekayı yaygınlaştırarak çok daha katma değerli işler yapacağız. Çok daha katma değerli üretim yapacağız. Onun için yapay zekaya bütün sektörleri dikey kesen bir alan olduğu için çok ciddi eğilmemiz lazım. İşte bu strateji belgesi de aslında bunu sağlayacak.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ederim. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Sayın Ali Taha Koç'la Bilişim Vadisi'ndeydik ve Türkiye'nin ilk ulusal yapay zeka stratejisini konuştuk. Sorularımızı yanıtladılar. Sözü şimdi merkeze bırakalım.
İran'da bir cezaevi siber saldırıya uğradı. Bilgisayar korsanları tarafından ele geçirilen kamera sistemi ve görüntüler kamuoyuyla paylaşıldı. Görüntülerin paylaşılmasıyla gardiyanların mahkumlara uyguladığı